Merhaba çocuklar. Bugün size Mustafa Kemal Atatürk ve Sofra kitabını okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Mustafa Kemal Atatürk kuru fasulyeye bayılırdı. Her gün yese bıkmazdı. En sevdiği sebzeler bamya, bakla ve patlıcandı. Zeytinyağlı yemekleri tercih ederdi. Marul, roka gibi yeşillikleri salata olarak yerdi. Meyvelerden kavun, üzüm ve kuru inciri severdi. Yemek seçmezdi. Özel istekte bulunmazdı. Ne pişirilirse onu yerdi. Boğazına düşkün değildi. Kahvaltı, öğle, akşam öğünlerini atlamazdı. Ama hep küçük tutardı. Yeteri kadar yerdi. Çok yemek yemeyi hem sağlığa zararlı bulurdu hem de israf olarak görürdü. Tabakta yemek bırakılmasına, hele hele çöpe dökülmesine çok kızardı. Soğan, sarımsak, pastırma, sucuk gibi kokulu lezzetleri sofrasına yaklaştırmazdı. Sevmediğinden değil, ağız ve vücut kokusu konusunda çok hassas olduğundan böyle yapardı. Kilo almamaya dikkat ederdi. Ekmekten uzak dururdu. Her öğün sadece bir dilim yerdi. Bol bol su içerdi. Kahvaltıda mutlaka bir bardak ayran içerdi. Sıcak yaz akşamlarında yemeğin yanında komposto olursa sevinirdi. Tatlılarla arası iyi değildi. Hiç yemese aramazdı. Ama dondurmasız yapamazdı. Çocuk gibi gülümseye gülümseye yerdi. Bir de kavrulmuş leblebi. Hiç hayır demezdi. Havaya atar, ağzıyla yakalamaya çalışırdı. Türk kahvesi içmeyi çok severdi. Trenle seyahate çıkarken yanında mutlaka kahve ve cezve götürürdü. Belki gittiğim yerde bulamam, kahvesiz kalmayayım, derdi. Bol köpüklü severdi. Sade içerdi. Askerde şeker bulmak çok zordu. Mecburen şekersiz içmeye alışmıştı. Pazara gitmekten çok hoşlanırdı. Hem köylülerle sohbet eder, hem fiyatları kontrol ederdi. Restoranlarda kendisinden para almak istemezlerdi. Asla kabul etmezdi. Mutlaka hesap öderdi. Atatürk dahil herkes yediğinin, içtiğinin parasını ödemeli. Hiç kimse hiç kimsenin emeğini bedavaya almamalı, derdi.
İnsanların ailece gezmeye gitmesinden çok memnun olurdu. Akşam yemeği için restoranlara gittiğinde özellikle çocuklu ailelere yakınlık gösterirdi. Öbür ailelere de örnek olması için çocuklarıyla yemeğe çıkan anne babalara hediyeler verirdi. Türk halkı özgür olmalı, eğlenme konusunda da özgür olmalı, diyordu. Sofrası okul gibiydi. Yemek salonunda kara tahta ve tebeşir vardı. Her servis tabağının yanına birer not defteri konulurdu. Misafirler hem yer, hem sohbet eder, hem not alırdı. Sofralar her akşam ziyafet çekip karnımızı şişireceğimiz yerler değildir. Ailemizle, arkadaşlarımızla, misafirlerimizle bir araya gelip sohbet edeceğimiz yerlerdir, diyordu. Masa örtüsünün ütülü olmasına çok dikkat ederdi. Masasında mutlaka çiçek olmasını isterdi. Yaşadığı ortamı güzelleştirmeye çalışırdı. Askerdeyken çadırında masa yoktu. Yemeklerini bir portakal kasasının üzerinde yiyordu. Bir arkadaşında masa ve çiçekli masa örtüsü olduğunu öğrendi. Parası olmadığı için dürbünüyle değiş tokuş önerdi. Arkadaşı kabul etti. Masayı ve örtüyü aldı. Masayı çadırına getirip üstüne örtüsünü serdi. İşte şimdi kendimi evimde gibi hissettim, dedi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında çok hastalandı. Doktorları her şeyi yemesine izin vermiyordu. Bir gün aşçısı Mehmet elinde tepsiyle yatak odasına girdi. Tereyağı sürülmüş bir dilimcik ekmek getirmişti. Tepsiyi başucundaki sehpaya bırakacağı sırada aşçısını kolundan yakaladı. Kimse duymasın diye sesini alçaltarak "Bana fırın makarnası yap Mehmet, çok canım istedi," dedi. Mehmet o makarnayı ağlaya ağlaya pişirdi. Mustafa Kemal Atatürk'ün iştahla yiyebildiği son yemekti.